Vay maşallah.
Selamünaleyküm. Adım Rahnay Boran. Rahatsızlığımdan dolayı tavsiye üzerine İbrahim Gökçek Bey'in hazırlamış olduğu ürünlerden kullanmaya başladım. Vücudumda iltihap ve kist oluşumu vardı. Şu ana kadar kullandığım dördüncü set oldu. Beşinci setin siparişini verdim. Kullandığım çoban çökerten seti sayesinde iltihap geçti. Oluşan kist tedavisine çoban çökerten B zerdeçal seti ile devam edeceğim inşallah. Gönül rahatlığı ile kullanmış olduğum ürünleri tavsiye ederim. İbrahim Gökçek Beyefendi'ye ve ailesine, ekibindeki çalışanların mütevazi ve anlayışlı yaklaşımlarına teşekkür eder. Çalışma hayatında başarılar dilerim.
Allah razı olsun. Vücudumda iltihap ve kist vardı. Çoban çökerten zerdeçal setiyle diyor. İltihaplardan, kistlerden kurtuldum diyor. Dua etmiş sağ olsun.